Siyasi parti gündem yaratamıyorsa, toplumun beklentilerine cevap veremiyorsa zaten birinci çıkamaz. E bu anketleri de kimlerin yaptıklarını biz yapmıyoruz. Kamuoyundaki insanların yapmış olduğu anketler. Bakın çok küçük bir örnek vereyim ya da çok yakın bir örnek vereyim. Dün Sayın Recep Tayyip Erdoğan, pardon, Samsun'da konuşma yaparken bu terör konusunu çözmek için şehit ailelerin görüşlerinden faydalanacağız. Onların istemedikleri, kabul etmedikleri bir şeyi biz kabul etmeyiz dedi. E bunu kim söyledi? Bunu Özgür Özel söyledi. Bizim genel başkanımız söyledi. Bu tartışma başlama başlar, bu tartışma ilk başladığı zaman gitti Şehit Aileleri Dernek'ten orada görüştü. Şehit ailelerimizin kabul etmediği hiçbir çözüm önerisinin biz yanında olmayız dedi. Ya bu sözü söylemiş olduğumuz söz daha düne kadar bu konuyu davulla zurnayla büyük bir proje gibi açıklamış olanlar olan kişi tarafından artık kullanılmaya başladı. Bu demek ki aslında sizin söylemiş olduklarınız sözcükler isteseler de istemeseler de ülkeyi yöneten insanların kullandıkları politikalara dönüşüyorlar. Kürt sorunu konusunda bizim söylediklerimiz net. Biz bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri bunları söylüyoruz. Bu iş parlamentoda çözülür. Daha önceki ilk açılım süreçlerini Bayram Bey de bilir. O zaman işte Oslo görüşmeleri vesaire, burada Rize'ye bile gelmedi mi bu insanlar? Rize'de bile bugün, daha doğrusu düne kadar bizi başka şeylerle suçlayanlar Rize'de basın açıklaması, toplantı yap-, yapıldığı zaman ilk oraya gittiler koşa koşa bu işleri çözelim diye. Biz o zaman da söyledik, bugün de söylüyoruz. Sayın Vekilimiz de söyledi. Bu iş parlamentoda çözülecek. Bu ülkenin parlamentosu her konuyu konuşmak için seçiliyor. Yoksa şu yatırımı yapalım, bunu yapalım, insanlara zam verelim değil sadece konu. Türkiye'yi ilgilendiren, bugün ilgilendiren, gelecekte de ilgilendirecek olan konuların çözüm yeri, konuşulma yeri meclis. Hiçbir devlet, hiçbir kendini büyük devletim diyen insanlar bir terör örgütüyle oturup pazarlık yapmazlar. Bakın Sayın Bahçeli'nin açıklamasında ne oluyor? Dem bir parti, legal bir parti, mecliste olan bir parti. Onu aşarak adres olarak daha düne kadar terörist başı dediğimiz, bizim çocuk katili dediğimiz insanı adres gösteriyorsunuz.
Çocuk katili.
E, siz söylüyordunuz bunu daha düne kadar. Hani biz bir şeyler yapalım, oturalım, konuşalım, bu ülkeyi terörist başının dışına, bu işin daha başka temsilcileri var. Yani yaşayan onlarla bir şeyler yapalım dersen bize itiraz ediyordunuz. Ama gittiniz orada terörist başını adres gösteriyorsunuz. Bu çok vahim bir olaydır. Daha düne kadar kendini milliyetçilik anlamında ya da bu konuyu nitelendiren anlamında kendini simgelendirip insanlara söz söyletmiyorsunuz ama gidiyorsunuz. En azından kurulmuş yasal bir parti var. Meclise gitmiş. Ben Sayın Vekilim de orada. Meclis Grubu Başkan Vekillerine biri de herhalde Demli değil mi? E bunu seçen de kim? A K P'liler seçmişler oylarla. E sen bunu yapıyorsun, onu göstermiyorsun, gidiyorsun terörist başını bu işin adresi olarak gösteriyorsun ve heyet olarak oraya gönderiyorsun. Bu aslında Kabul edilebilir, anlaşılabilir de bir şey. Tabii elbette ki anlatırız, farklı şeyler var ama Türkiye'nin sürecine baktığın zaman insanları da bu kadar böyle sağa sola yatırıp insanların beyinlerini de bu kadar böyle sulandırmanıza gerek yok. Dik olun, dürüst olun, namuslu olun, erdemli olun. Ya bir şey söylüyorsanız bunu söylemeye devam edin. Bu işe bir politik malzemeye dönüştürülmesi Türkiye'nin önünü kesecek olan bir şey. Bu sorun A K P'nin iktidarda kalması ya da C H P'nin iktidara gelmesiyle ilgili bir konu değil ki. Bu Türkiye'nin geleceğiyle ilgili bir konu. Demin Sayın Vekilim de söyledi. Suriye'de olan şeyler, Kuzey Suriye'de olan yaşanan şeyler. Biz burada yani bize tören sunuyorlar. İsrail Suriye'nin her tarafını işgal ediyor. Her gün her yeri bombalıyor. Müslümanları öldürüyorlar, çocukları öldürüyorlar. Ama biz bunlara bir şey söylemiyoruz. Ne bugün Suriye'yi yönetime gelen grup İsrail eleştiriyor, ne şu anki iktidar eleştiriyor. Şimdi böylesine harmanlamanın olduğu yerde, böylesine kimliksizleşmenin olduğu yerde, böyle aynı zamanda kişiliksizleşmenin olduğu yerde kalkıp siyaseten ne diyeceksiniz? Yani düne bakıyorsun başka bir şey söylemiş, bugün başka bir şey söylüyor, yarın başka şey söyleyecek olan iktidar. Ama bu konuda en net olan ve çizgisini bugüne kadar sürdüren tek parti Cumhuriyet Halk Partisi. Niye? Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyeti kuran bir parti. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran bir parti, bugüne kadar getiren bir tarihsel sorumluluğu olan bir parti. Biz bunun getirmiş olduğu e, çizgi getiriyoruz. Yani ben gündem belirleme konusuna çok katılmıyorum. E, gündem belirlemeyen parti niye sürekli biri çıksın? Yani durup dururken kimse birinci çıkmaz.
Bravo başkan.